Karadeniz'in vazgeçilmezi hamsi bu kez istenilmeyen oldu. Trabzon'un Çarşıbaşı ilçesindeki balık unu fabrikalarından yayılan koku çevrede yaşayanların tepkisine yol açıyor. Hatta ilçe halkı bu fabrikalar yüzünden hamsi yiyemez oldu. Şikayetler artınca kaymakam ve belediye başkanı da harekete geçti.
Leş kokay ya. Yemek yemeği ikra ettim. Vallahi ikra ettim, billahi ikra ettim. Hamsi, ben hamsiyi çok severim. Ha şimdi desem bana ki milyara bile bir tane uzanamam.
Bu haykırış Trabzon'un Çarşıbaşı ilçesinden. Emine Çağlar, ilçedeki balık işleme tesislerinden çıkan ağır kokudan bıkan ilçe halkından sadece biri.
Hamsi yiyebiliyor musunuz?
Hem hamsi mi? Ha şimdi vallahi fırında hamsi var ama yiyebileceğimiz, ha şimdi yeriz bugün kokmuyor. Sorduğumuz zaman dolar kokuyor diye. Biraz da öyle yani, dolar kokuyor yani. Ama onlara göre, bize göre değil.
Allah aşkına lütfen kurtarın bizi, gözüne kurban olayım. Kurtarın bizi bu iş kokudan.
Yerel yöneticiler de şikayetleri haklı buluyor.
Buradan günübirlik geçen insanlarımızı müthiş bir şekilde rahatsız etmekte. Amacımız bu fabrikaların çalışarak hem ilçeye hem kendilerine katkı sağlamasıdır. Ama bunun yanında da alınacak olan önlemlerle beraber bu kokunun giderilmesi.
Çevre Müdürlüğümüzle de birlikte koordineli bir şekilde iş adamlarımızla da müşterek değerlendirmelerle bu kokuyu azaltmak için girişimlerde bulunuyoruz.
Fabrika yöneticileri atıklarını derelere dökmeme ve bacalarına koku giderici filtre takma konusunda uyarıldı. Yerine getirilmezse yaptırımlar başladı.